Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Engin sonunda avukat Berrin'in Beyza'ya ait küpelerini fark etti. Engin Beyza'nın taleplerini kabul etmediklerini ve mahkemede Beyza ile savaşacaklarını belirtti. Engin Beyza'nın katil olduğunu kanıtlamaya çalışacak. Hadi Engin, sana güveniyoruz. Engin için lütfen yorumlar kısmına bolca mavi boncuk ve kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Hançer Beyza'nın evine gitti. Hançer Beyza'nın Cihan'ın yok edilmesini istediğini söyleyecek. Hançer Beyza'ya Cihan beni hala seviyor diyecek. Hançer Beyza'ya velayet davasından vazgeçmesi gerektiğini ve karşılığında asla Cihan'la birlikte olmayacağını söyleyecek. Hançer bu kararı kendi başına verdi. Hem rahmindeki bebeğe hem de Cihan'a haksızlık etti. Hançer Cihan'a mümkün olan en kısa sürede gerçeği söylemelidir. Hançer Beyza ile yaptığı anlaşmadan vazgeçmek zorundadır. Siz de benim gibi düşünüyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Hançer Cihan'la konuşmaya gidecek. Cihan karşılaştığı sorunların neredeyse bunalmış durumda ve Cihan teslim olacak. Hançer sevdiği kişinin ortadan kaybolmasına izin veremeyeceğini düşünüyor. Hançer mutluluğu için Cihan'dan bir kez daha vazgeçmek istiyor. Mukadder Beyza ve Nusret'in Devaloğlu'nun tüm mirasını almak istediklerini öğrenince çılgına döndü. Mukadder gerekirse Cihan'ın yanında olacağını ve Cihan'ın gururunun oğlu olmadığını söyleyerek Beyza'yı tehdit etti. Avukat Berrin Cihan'la konuşmaya gelecek ve Beyza'nın fikrini değiştirdiğini söyleyecek. Hançer Beyza'nın fikrini değiştirmesinin sebebi Beyza'yla yaptığı anlaşma olduğunu düşünecek. Ne yazık ki Hançer hepimizi bir kez daha kızdırdı ve hayal kırıklığına uğrattı. Cihan da bu durumu öğrenince şok oldu. Hançer Beyza'ya karşı hata yapmasını istemiyorsanız tekrardan videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Beyza ve Nusret artık tutuklansın, Mukadder cezalandırılsın diyenler yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hançer Beyza'nın yanına gitmesi, ona Devaloğlu mirasından kıymetli bir şey var demesi ne anlamda anlamıyorum. Hançer yine kendi eliyle Cihan'ı Beyza'ya verecek. Bebeğiyle hayatını mahvedecek. Hançer artık kendisine dur demeli. Yoksa Beyza ona zarar verecek. Yeni bölümde de Cihan ve Hançer Beyza'nın Entrikalardan kurtulmak için yeni yollar arayacak. Beyza şart koşturmakta, Develioğlu mirasını boşanma karşılığında talep etmesi Hançer'in de derinden sarsacak. Cihan da artık bunalmış durumda. Hançer'e tekrardan kavuşabilmek için Beyza'nın şartlarına tamam diyor. Ama Engin Cihan'ın bu fikrine karşı o kadar mal varlığı Beyza'ya vermekten vazgeçecek. Hançer ise kendi eline aldı ve Beyza'nın yanına gitti. Beyza'ya beklenmedik teklifte bulunmuştu. Herkesi hayal kırıklığına uğrattı. Herkesin hayatını alt üst etti. Peki arkadaşlar, sizince Hançer Beyza'ya paradan değerli ne teklif etmiş olabilir? Bence Hançer bebeği ya da parayı seçeceğini bilmek istiyor. Ama Hançer kendi başına dert açacağından farkında değil. Hançer Yonca'nın bebeğini Cihan'a olan sevgisini ve özlemini fark etmişti. Yeni bölümde bu şüpheler doğrulanmış olacak. Hançer ve Cihan yeniden bir araya gelmesi hiç olmadığı kadar yakın görünüyor. Ama bir başka dönemeç daha var. Hançer daha dünyaya gelmeyen çocuğunu riski olan mirası dahi feda etmeye hazır. Beyza'nın şartlarını kabul ediyor. Kendi onurunu hiçe sayıyor. Bundan sonrasında Hançer'in Cihan'dan hamile kaldığını kim açıklayacak? Bana kalırsa Cihan tesadüfen bu olayı öğrenecek gibi gözüküyor. Peki arkadaşlar, sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hançer'in mahkemede kendisini ve bebeğini karalamasını istemiyorsanız ve ayrıca Beyza ve Nusret'in tutuklanmalarını istiyorsanız da yorumlar kısmına Beyza ve Nusret'ten nefret ediyorum diye yazarsanız çok sevinirim. Cihan ve Hançer Beyza'dan kurtulabilmenin yeni yollarını arayacak ve bu hiç de sanıldığı gibi kolay olmayacak. Çünkü önceki bölümde hatırlıyorsanız Beyza Cihan'dan boşanmak için ona şart koştu. Beyza Cihan'a senden boşanmam karşılığında tüm Develioğlu mirasını senden istiyorum dedi. Cihan ise Hançer'e kavuşabilmek için tüm servetini, parasını Beyza'ya vermeyi kabul etti. Ama Engin sayesinde neyse ki Cihan bu kararından vazgeçti. Hançer ise Beyza'nın evinin kapısına dayanıp ona bir teklifte bulunmuştu. Hançer'in Beyza'ya verdiği teklif herkesin hayatında ikinci bir şok dalgası yaşatıyor. Büyük ihtimalle Hançer'in Beyza'ya verdiği teklif şudur.
Hançer Beyza'ya sana paradan daha değerli olan şey veriyorum, yani bebeğini diyecek. Hançer bu girişimde bulunarak aslında Beyza'nın para mı yoksa bebeği mi seçeceğini test edecek. Eğer Beyza parayı seçerse Hançer Cihan bebeğin Beyza'ya ait olmadığına inanacak. Çünkü önümüzdeki bölümde Hançer Yonca'nın Cihan bebeğe olan merhametini ve özlemini görüp ondan şüphelendi. Önümüzdeki bölümde Hançer bu şüphelerini yanlış olmadığını bir kez daha kanıtlayacak. Bunun sonucunda da Cihan ve Hançer için kavuşma vakti çok uzakta olmayacak. Ama bu ihtimali unutmayalım ki Hançer kendisine ait olan mirası, yani doğmamış evladının rızkı olan paraları Beyza'ya verecek. Hatta Hançer Beyza'yla tek taraflı bir anlaşma da yapıp kendi kadınlığını ve karnında bebeği karalayacak. Hançer avukat Beri'nin kendisine vereceği belgeleri okumadan imzalayacak. Bunun sonucunda Hançer kendi ölüm emrini imzalamış gibi olacak. Çünkü Hançer'in başına çok daha kötü şeyler gelecek. Ayrıca Cihan kimin Hançer'in Melih'ten hamile olmadığını söyleyeceği merak ediliyor. Hemen bu konuya da açıklık getirmek istiyorum. Büyük ihtimalle Cihan bu gerçeği kendiliğinden öğrenmiş olacak ya da Fadime gerçekleri Cihan'a dayanamayıp anlatacak. Böylece Cihan gerçekleri öğrenip yeniden Hançer'le nikahlanmaya karar verecek. Böylece dizimizde az da olsa Hançer ve Cihan aşkını görmüş olacağız. Peki arkadaşlar, sizce Cihan ve Hançer yeniden kavuşabilecekler mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve ayrıca kanalımızı kaybetmemek için abone olmayı, bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun.